Aa, ne güzel burada çeşme de varmış. Hazır çeşme varken güzelce arabayı da bir yıkayayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim kolay gelsin de belediyemiz burayı insanlar su içsin diye yapmış. Burada araba yıkamak hem yasak hem de israf.
Sana mı soracağım kardeşim nerede yıkayıp yıkamayacağım? Su nasıl olsa boşuna bedavaya senden mi akıl alacağım?
Peki.
İnegöl Belediyesi Çözüm Merkezi, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Kolay gelsin. Ben bir şikayette bulunacaktım.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beyefendi, hayrat çeşmeleri su içmek için var. Araç yıkamak için değil. Çeşmeyi kapatalım. Hortumu da toplayalım. Arkadaşın kimliğini alalım. Cezai işlem uygulamaya başlayalım.
Abi ne yaptın sen be? Daha ilk defa arabayı yıkadım abi. Gözünüzü seveyim. Bilmiyordum yani.
Öğrenmiş oldun.
Bir yıkayan ben miyim? Bir beni mi gördünüz?
Şu anda biz seni gördük. Vatandaşımız bu konuda bilinçli. Senin de bilinçlenmeni istiyoruz. Bu çeşmeler vatandaşlarımızın su ihtiyaçlarını karşılamak için, araç yıkamak için değil. Kimliğini alayım.
Tamam abi.
Cezanızı tebliğ alalım.
Abi ne cezası gözünü seveyim abi. Ben şaka zannettim. Aldım zannettim abi.
Devletin şakası olmaz abi. Yazın ortasındayız. Suyla ilgili problemlerimiz var. Lütfen.
Tamam. Bu arkadaş ya arabayı yıkarken biz yıkandık.